Evet, yolculuğa çıktık arkadaşlar. Şimdiden maskeyi <laughs> taktığım yerler belli oluyor da yarım saat olmadı. Oteldeyim çünkü arabamı buraya bıraktım. Havalimanı otobüsleri var ya böyle bazı yerlerde. Onunla birlikte havalimanına gideceğiz. Gideceğiz. Türkçe de kalmadı, kafa da kalmadı. Ne yapacağım abi ya? Arabayı buraya bıraktık. Yani 2 ay gidiyoruz sonuçta. Buralar kameralı falan. Ay acım abi ya, yemek yiyeceğim ya. Croissant aldım, croissant. Croissant. Açlıktan ölüyoruz. Yolculukta benim gibi acıkan var mı acaba? 17 saat yolculuğum var. Amerika'dan Almanya'ya uçuyorum. Korona testim negatif çıktı. Bilmeyenler için. Yani söylemek istedim. Evet, şu an gördüğünüz gibi otobüsümüz de geldi. Havalimanına doğru gideceğiz. Biliyorsunuz ben de kayıt alacağım her şeyi. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu an TikTok'ta bir ton yorum yapanlar var. Arkadaşlar kusura bakmayın da ben Amerika'dan Almanya'ya uçuyorum. Sizin tek derdiniz TikTok'ta prim yapmak yani. Neyin kafası acaba onu da bilemiyorum ama bu işte sizin ne kadar işsiz ve güçsüz <laughs> olduğunuzu gösterir. Nasıl sürüyor abi yani? İçim dışım açacaktı, orayı da söyleyeyim yani. Bu ne abi? Sabırsızlıkla bekliyorum. Şu an havalimanına gelmiş durumdayız. Burası Miami Havalimanı. Bomboş. Arkadaşlar şaka maka bir yana bayağıdır gelmedim. Yani zaten bu pandemi sürecinde hiçbir yere gitmedim ben. Ama bu kadar boş olması gerçekten beni bile şaşırttı yani. Şuna bakar mısın abi? Araba bile yok. Normalde burada sıra bekliyorsun abi. Buradan buraya gidemiyorsun. Ne alaka ya? Hayat durmuş gibi bir olay oldu yani burada. Aslında bana ne ama ben gidiyoruz. Benim gittiğime şükür edin, gerisini boş verin siz. Gireceğim, 2 dakika bir videoyu çekmek istedim de ondan sonra maskeyi indiremem herhalde. Onun yüzünden maskeyi indirerek ufak bir video çekmek istedim ve devam ediyoruz yolumuza. Evet sayın seyircilerimiz, nasılsınız? Kapının açılmasını bekliyoruz. Newark'a gideceğim. Oradan aktarmalı Frankfurt'a gideceğim. Yapmam gereken şeyler nedir? Bavulumu alıp, bavulumu United Airlines'a verip, oradan bir bilet daha alıp ve öyle aktarma yapıyorum. Normalde aktarma yaptığınız zaman bavulunuzu veriyorsunuz. Bavulunuz zaten gideceği yere gidiyor. Ama öyle bir bilet bulamadım nedense bu sefer. Terslik oldu. Yolculuğa çıkabildik ya, siz ona bakın. Ama bayağı da insan var ha, şaka maka bir yana. Bayağı gidenler var yani. Etrafta bir ton insan var. Neyse bakalım. Uykum geldi arkadaşlar. Heyecandan pek uyamadım bütün gece. Yani Survivor arkadaşlar, Survivor. Resmen Survivor.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. İkide bir korona falan diyorlar. Komple dolu. Uçak dolu. Kongreye gidiyoruz herhalde. Anlamadım ben de. <laughs>
60 heading up to Newark, New Jersey. We pretty much all set up up front, just waiting on final paperwork. Once you push back, anticipating.
Evet arkadaşlar, hala New York'a uçuyoruz. Gecikmeli kalktığımız için biraz strese girdim. Çünkü büyük bir ihtimal koşmam lazım. Gidip bavulumu almam lazım. Bavulumu geri vermem lazım. Yapabileceğimi düşünüyorum ama gerçekten strese girdim. Gecikmeli kalkmamızın nedeni açıkçası yok. Bir şeyler attılar ama yani hiç alakası olmayan bir gerekçeydi. Neymiş, yağmur yağıyordu. Yağmurdu yani, o kadar da bir şey yoktu. Ama onun yüzünden gecikmeli kalktık. Siz beni duyabiliyor musunuz? Acı acı bir. Bir de o var yani. Bir de donuyorum abi. Feci şekilde donuyorum. Ve koştum ve burada kaldım. Şu an buradan bir yere gidemiyorum. Çünkü bavulum gelmedi daha. <laughs> Öbür uçağımın kalkmasına 1,5 saat kaldı ve ben daha bavulumu vermedim. Strese girdim iyice. Ne yapacağımı kesinlikle bilemiyorum şu an gerçekten. <laughs> Ama şu an gördüğünüz gibi bavul gelmiyor. Yani resmen burada kaldım. Acayip strese girdim. Acayip koşuyorum vallahi. Aynı terminalde değilmiş. Komple terminal trenle değiştiriyorum şu an. Saçma ya, yemin ediyorum bu kadar aksilik olamaz. Sinir krizi. Oh God. Ablanızın başına gelenler, korona testimi kabul etmediler ve ablanız Amerika'da kaldı. Yarın uçacak ablanız. Boş işler. Ablanız şu an New Jersey'de. Evet, bir otel odasında. Saçma sapan bir şekilde bugün başıma gelmeyen kalmadı. Birincisi bagaj ödediğim halde bir daha havalimanında bagaj ödemem. Yani havalimanında neden ödediğim halde bir daha bagaj ödedim onu da bilmiyorum. Ama bu benim başıma bugün iki kere geldi. Adamlara diyorum ya kardeşim ben bagajları ödedim, aha burada yazıyor diyorum. Adam diyor ki bana ne diyor, ödeyeceksin diyor bagajı. Ona sinir olmaktan öte birinci uçağım geç kaldı, ikinci uçağa koşmak zorunda kaldım. Kapıya geldim. Korona testim geçersizmiş. Neden geçersiz? Çok gün geçmiş. Olay şu ki ben ayın 19'unda korona testi yaptım. 20'sinde zaten korona testinin sonucu çıkmıştı. 21'inde de uçtum. Yani şimdi 48 saat bile geçmeden uçağa bindim ben. 21'inde uçtuğum halde 22'sinde giriş yaptığım için geçersiz oluyormuş korona testi. Ve bunun yüzünden uçamadım. Evet, bunun yüzünden de böyle bir otel odasındayım. Sinirden ağladım. Sinirden böyle şeylerin <laughs> artık Ama feci şekilde sinirlendim çünkü gerçekten hayatımda böyle bir yolculuk yapmadım. İlk kez böyle bir yolculuk yapıyorum. İlk kez böyle rezil kepaze bir şey gördüm hayatımda. Bagaj ödediğime dahil delil var elimde. Adamlar benden para istiyor. Yok korona testine 200 dolar ödedim. Ne diyor? Korona testin geçersiz diyor. Gelirsin yarın havalimanında bir daha 200 dolar ödersin diyor. O havalimanında bir daha ödediğin zaman o korona testi geçerli oluyormuş. Kapitalizm yani. Resmen bu. Senin korona olmadığını bildikleri halde üstünden para yapmaları benim suçum değildi. Ben korona testi de yaptırdım. Yani benim hiçbir şekilde bir suçum yok. Onun yüzünden biletimi yarına şey yaptılar. Değiştirdiler. Ondan sonra otel odamı ödediler. Yemeğimi ödediler. Yapacakları bu. Çünkü ben hiçbir şekilde suçlu değilim yani. Ablanız bugün burada yatacak. Gerçekten çok yorgunum. Bütün günde yemek yemedim. Daha yeni pizza yedim. Yani hiç yalan söylemiyorum. <laughs> Neredeyse bütün pizzayı götürdüm. Açlıktan ölüyordum. Ne yapayım? Feci şekilde yoruldum. Böyle bir yolculuk. <laughs> Batsın korona, batsın korona, senin Allah belanı versin inşallah. Pijamam yok, hiçbir şeyim yok. <laughs> Neden yok diye bir sorun. Ailemin evine gideceğim, orada pijama var diye pijama bile getirmeyen bir insanım yani. Şimdi bir kendimi toplayıp böyle bir duş alıp yatacağım. Yarın sabah da inşallah hayırlı bir gün olur. Ben daha ne diyeyim artık, dua etmekten başka bir şey kalmadı elimde. Ben bir şey söyleyeceğim de onu şimdi bugün söylemeyeceğim. Ya da bırak söyleyeceğim ya. Bu korona testleri var ya, ben bunları evde yaparım abi. Ben bunları gelirim böyle bilgisayarımın üstünde yazarım. Negatif yazarım. Ondan sonra da sizin elinize veririm yani. Bunlar böyle korona testi yani. Şaka gibi. Gidiyorum arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Yarın devam. Evet, gördüğünüz gibi şu an sabah 7:40 geçiyor herhalde. Saat 6'da kalktım, duşumu aldım. Hazırlandım ve birazdan çıkacağım. Ya halimden zaten belli herhalde yani. Bugün hiç <laughs> bugün kesinlikle formumda değilim. Yola çıkacağız işte. TikTok'ta hiç video çekmedim bugün. Beni hor görmeyin. Çünkü ne zaman çekeyim? Yani dışarıda olduğumu göstermemeye çalışıyorum. Yani yorgunum abi. Yorgunum gerçekten, çok fena yorgunum. Yani yorgunluktan ölüyorum şu an. Feci bir şekilde bir soğuk var. Şuna bak. Ben son 4 senedir böyle bir soğuğun içinde değildim yani. Bir kere bile değildim. Allah'ım. Almanya'da bu kadarmış herhalde. Biliyorsunuz bir aralar New York'ta yaşadım ve New York'un soğuğu çok farklı bir soğuk. Yani New York, New Jersey'nin soğuğu kesinlikle hiçbir yerle karşılaştıramazsın. İğrenç bir soğukluğu var buranın. Shuttle'ı bekliyorum. New York, New Jersey'den size son dakika haberler. Korona testimi değerlendirememişler. Bir korona test daha yaptırdım. Anlamıyorum nasıl oluyor bu olaylar? Nasıl korona testimi yapıyorlar ve korona testim hiçbir şeysiz olumsuz çıkıyor? Anlamadım yani. Koronam olmadığından olabilir mi acaba? Gerçekten artık yeter. Gitmek istiyorum. Yeter. Bıktım buradan. Soğuk zaten 3 derece. 30 derece 3 dereceye indim. <laughs> Bayılmadığıma şükür edelim. Bir olay var. Böyle hiç kimse yok, tamam mı? İstediğin gibi gidersin. Kolanı alırsın, kaçarsın. Olayı ben hiç anlamadım yani. Şimdi burada hiç kimse yok. Ben kolayı almışım, yürüyorum. Ne bileceksin? Ne bileceksin yani? Arkamdan izliyorlar beni. Bak biri beni gözetliyor. Şaka maka bir yana şu üst taraflarda bir kamera var. Tabi burada bir kamera var. Onun yüzünden böyle kendi aklınıza gidip de ben buradan bir şey çalarım da böyle yürürüm de koşarım da demek. Korona testleri yaptık, bittik. Her şeyimiz tamam, burada bekliyoruz. Uçağımız 7 saat sonra gidiyor. Biraz burada bekleyip giderik. 17 saat yolculuk, 2 günlük yolculuk oldu yani. Onu da söylemek istiyorum. Ve 2 gündür yoldayım yani. 2 gün lan, 2 gün. Almanya'dan Türkiye arabayla gitmek gibi bir şey oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, arkamda bir uçak görüyorsunuz şu an. Anlatmaya gerek yok. Çok güzel. Uçağım saat 7.40'da gidiyor. Ben burada oturuyoruz. Bekliyoruz. Yeter artık. Herkes gitti. Ben de hala buradayım. Burası hep benim. Biraz sonra komple buraya yayılarak uyuyacağım. En sonunda Frankfurt uçağımıza da binebildik. Bayağı olaylı geçti yolculuğum. 2 günlük yolculuk geçirmiş oldum şu an. Bu yolculuk da sona erecektir. Evet arkadaşlar, inmemize 40 dakika kaldı. Bu arada bana yoğurt verdiler. Yemeği düşünüyorum artık, ne yapayım. Burnum kapalı bir şekilde yani. Ölüyorum. Neden hep böyle oluyorum ben uçarken ya? Artık eve gitsem iyi olur.